Oh, I'ma light the shit up. Yeah, I'ma make the shit hot. Oh, I'ma light the shit up. Light the shit up.
Let's go!
Bir takım var. 3 kişi solda.
Ay.
Var mı?
Bir tek kişi var.
Var var abi.
Var var.
Var.
Sol dolu. Bunlar bir takım aynen.
Lan ne oluyor?
Hı, şöyle bir M4 verdi aslanım benim.
Ne M4 abi ama bu bal çok fazla ya.
Abi ben de çok ballıyım. Hiç sorma. Bir seviye çanta buldum.
Güzel. O da iyi.
Ben de çift shotgun buldum abi.
O da güzel.
Ulan şuradan bir tane bot sıkıyor gördüm. Silahla onu alırsam.
Ses.
Ben şu an tamam gibi bir şey gibiyim.
Onu ayırırsın.
Dalabiliriz yani.
Şunları da vuralım oradan bakalım işimize.
Ha düştü biri.
Oynadım karşıya.
Abi adam şurada.
Aa şu ev, şu ev gördüm.
Watch out!
Tamam. Geçiyorum 3 katlıya.
Atladı atladı atladı.
Biri atladı. İkinci kattaki baygın. Biri de şu çitte baygın.
Şurada şurada.
Watch out!
Önünüzde baygın var.
Gördüm.
Öldüler.
Hepsi öldü aynen aynen.
Helal.
Elinize sağlık.
Güzel.
2 hours later.
Aracı dibimize yaklaştıracağım ben. Adamlar almışlar galiba bunu. İki tane drop var orada.
Yani bu saate drop kalmaz.
Çok uzak değiller.
Telde.
Şura dolu mu?
Telde adam var.
Watch out!
Abi adam telde.
Abi şurası dolu.
Sürünüyor.
Yanımız dolu lan.
Watch out!
Yan tepe dolu. Yan tepe dolu. Hazır mısınız?
Abaro.
Sıkıyorum. Çok güzel.
O tepeye oynuyorum. O tepeden teli de vurun.
Şuradaydı.
Araçla araçla, evet araçla
Araçla rushlıyorum ben de. Bin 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 bin.
Beni
Cem abi bin bin bin.
gidelim ya.
yoldan alın.
Seni yoldan alalım.
Yürü.
Koştum ben. Yalnız orada neyim kalkmaz inmez haberiniz olsun.
Sür sür Ferhat.
İki kişi olması lazım da.
Ya bunlar airdrop'u alıp sonra tuzak mı kurmaya çalıştı? Ne yaptı? Öyle bir 200 IQ bir şey mi yaptılar bunlar?
Yok abi telde de adam sürünüyor.
Ne yaptı?
Telde de adam var diyor bizim. Bak Berat.
Tamam, iki kişi de teldedir.
Sürükle yatıyor da orada. Yat şeydi.
İki kişi de teldedir abi.
Abi Scar falan var bunda. SLR falan var. Çöp bu.
Buradaki adam nerede? Biri daha vardı burada.
2'ydi ya bunlar.
İşte iki.
6'yı aldın ulan var ya.
Gel abi atayım.
6 istiyorsan vereyim ben.
Attım.
Bende 8. Araca binsenize.
Enemies ahead!
Telde adam gözükmüyor.
İhtiyacınız varsa alın bu arada 6'yı.
Al abi al.
3 attım.
Gel gel.
3 hours later.
Sen rahatta kal ya. Sen rahatta kal ya. Bak adam burada.
Aha.
Öldü. Bayıltıldı. Hemen dönüyor.
O niye öyle bir şey yaptı ya? Adam dümdüz arabanın üzerine koştu.
Bunun kanki telloları nerede şimdi lan?
Yüzüyorlardır abi, iyi bakın. Balık mevsimi açıldı mı yani?
Oo.
Nerede?
Hamsi avı mı? Dur bakayım.
Aa değil mi lan, o adam değilmiş. Ha bu arada sudan adam vurulmuyor biliyorsunuz değil mi?
Evet.
7.62 mermi kullanan silahlar vurabiliyor.
Öyle mi?
Evet. Tamam.
Boost'unuzu basın, boost'unuzu takım.
Gidelim gidelim. Hamsi sezonu yok ya.
2,000 years later.
Bak burası olabilir.
Karşımızda abi.
Marked a location.
Karşımızda.
Adamlar karşıda.
Açıktalar abi, yeriz buradan. Buradan her türlü yeriz.
Buradan yeri. Sağ açılan hemen kayaya koşuyor. Koşturma ama. Ah be. Öldü.
Nasıl bir hasar bug'ı ya?
Ben hiç vuramadım lan adamlara. O kadar
Ben vurdum, hasarımı saymıyor oyun artık yani.
Bir tane arkamızda var. Diğerleri de tel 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 tel. Adam telden bize bakıyor.
Telin neresi?
Bak bak burası burası burası.
Watch out!
Gördüm.
Öldü. Öldü öldü. İlerisi ilerisi.
Sağda bir kapışma var.
Oynayalım. Yaklaşalım oraya.
Zaten son takımlar orada.
Watch out!
Çukurda olabilir mi onlar ya?
Olabilir.
Gördüm, biri şurada.
O ne?
Aha aha, birbirlerini bombalıyor bunlar.
Ses vermiyorum. AVM abi. Adam tam işaretimde şu an. Pik bombayı atıyor.
Solumda adam var lan.
Geri kaçtı. Yeşilin arkasında.
Çektim soldan birini.
Tamam sonuncuyu da ben aldım. Şuradaydı.
Watch out!
Yok.
Burada biri daha var.
Sonuncu değil. Farklı takım.
Benden tarafta biri daha var.
Gökhan abi Arap vurdu.
Burada burada önümde önümde.
Tamam
Önümde.
Geldim abi.
oynuyoruz sana abi.
Oynadım üstüne.
Oynuyoruz hep birlikte.
Canı çok az onun ya.
M200 var, M200 var. Helal.
Canı çok az.
Son iki. Ben onların şurada yattığını düşünüyorum ya.
Watch out!
Olabilir.
İçeride yatıyorlar yani.
Ha orada
AVM'yi aldım.
İyi abi, artık adam vurursun ya.
üst kısma çıkıyor.
Aynen. Sizden fırsat kalırsa vuracağız bakalım. Ferhat kaç kill var sende?
Adam sağda.
Aha 7.
Şunda şunda.
Enemies ahead!
İkisi de orada.
Darlıyoruz.
Biri şurada.
Enemies ahead!
Safe'im ben ama.
Abi tutun. Biriniz tutun, ben eğim koydum.
Sis attım size doğru.
Tamam.
Yayıncı fokus abi. Yayıncı fokus diye bir şey var ya. Ben buna artık inanıyorum.
Bombalıyor.
Info.
Biri en arka köşede.
Abi şunun içinde.
Biri de ortada.
Enemies ahead!
Sisledim ortayı sıkamasın diye. Bir daha sisleyeceğim. Sonra da içeriye bomba atacağım.
Bayıldı.
Birini bay, çok güzel.
Oynuyorum.
Fırladım.
Oynuyorum. Sağdan açacağım.
Oynayın oynayın artık oynayın.
Güzel.
Helal.
Helal.
Nice ya.
Elinize sağlık.
Abi sesler nasıl az olabilir ya? Ne, hangi sesler az chat?
Bizim seslerimiz az olabilir abi. Gökhan abiyle benim.
Ben daha 4 oldum.
5600.
14, 21, 26 kill var.
26.